Hoş geldiniz. Hayatınızı kolaylaştıran pratik bilgilerle yine karşınızdayım. Bugün neler yapacağız neler. Bizim için çok önemli olan, biz kadınlar için ayakkabılarımız, sporlar, topuklular, bayılırız ayakkabılara. Dar gelsin alırız, eskisin atamayız. Neler olur neler. Ayakkabıların hepsinin hikayesi vardır bizim için. Hele bir de bazen böyle ayakkabılarımızda çok severiz, güzel bakarız biz kadınlar ama bazen ayakkabıların içerisinde koku oluşabilir. Bunu istesek de istemesek de oluşur. Acaba bu kokular için siz neler yapıyorsunuz? Pratik bilgileriniz neler? Size bir sorum olacak. Ayakkabılar içerisinde oluşan kokuyu önlemek için bir yönteminiz var mı? Ne yaparsınız?
Ayağım kokmuyor maalesef, bilmiyorum.
Hayır hayır, ayakkabının içerisindeki kokuyu.
Hiç bilmiyorum ki.
Ayakkabıların içerisindeki hani koku oluşur, özellikle yaz aylarında daha fazla olur.
Evet.
Onları nasıl gideririz? Bir yönteminiz var mı? Ne yaparsınız?
Ben babetlerin içinde falan diyor. Türkçesini bilmiyorum. Böyle kısa çoraplar var. Onları Evet. giyebilirsin. İnce böyle çok ince çoraplar var. Onları giydiğin zaman fazla koku yapmıyor zaten.
Evet. Bir de hani içine sinen.
Ya da içine şey koyabilir böyle kap gibi şey. Türkçesini bilmiyorum. Almancasını tek biliyorum. Bir üstünden böyle ekstradan bir taban gibi bir şey koyuluyor.
Evet.
Lastikten gibi.
Kokulu.
Ha, o zaman daha az kokuyor.
Evet.
Ayakkabılarımız içerisinde koku oluşur ya. Bu ayakkabı kokusunu gidermek için sizin böyle bir ev hanımı olarak pratik bir bilginiz var mı?
Nereden anladın ev hanımı olduğumu?
Anlarım. Ev hanımı ev hanımı gözünden tanır. Ben de ev hanımıyım. Sizi tanıdım.
Valla en çok şeylerde spor ayakkabıları da oluyor zaten.
Hı hı. Nasıl giderirsiniz o kokuyu?
Nasıl gideririm? Ben sodalı şey böyle ıslatıp bir şeyi içine koyuyorum.
Hı.
Ondan sonra başka da bir yani çözüm yok. Aslında bir de spreyler var şimdi. Onlar kullanıyorum.
Çok hoşunuza gitti nasılsınız demem.
Ne?
Gençler yanaklar kıpkırmızı oldu. <laughs> Utanmak yok değil mi? Yani kamera görünce böyle bir heyecanlanmak oluyor ya.
Ya. Hayır.
Size bir sorum olacak.
Tabii ki.
Ayakkabıların içerisinde böyle bir koku oluşur bir süre sonra. O kokuları gidermek için bir yönteminiz var mı? Ne yaparsınız?
Ha, yıkarız.
Ayakları değil, ayakkabıları.
Tamam. <laughs> Makinede.
Hepsi yıkanır mı sürekli ayakkabıların?
Vallahi benimkinde koku oluşmuyor ya.
Nasıl oluşmuyor seninkinde koku?
Fazla uzun süre giyince oluşuyor koku. Ben de bir ayakkabıyı öyle fazla yani bir iki saatten fazla giymiyorum, o yüzden olmuyor.
İnanmam. Ne yapıyorsun? Dışarı çıkıyorsun, 2 saat sonra ayakkabıları değiştirmeye mi geliyorsun?
Bazen oluyor.
Valla bilmiyoruz ki.
Sprey alıyoruz ben.
Oğlum sprey sıkıyor için ama.
Sprey sıkıyor.
Ben genellikle kullandığım tabanlıkları yıkamayı düşünüyorum. Ayda bir yıkıyorum, hatta 2 ayda bir yıkamayı tercih ederim.
Takılıyoruz burada. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ayakkabı var mı?
Ayakkabı.
Size bir şey soracağım. Ayakkabıların içerisinde koku oluşur bir süre sonra.
Evet.
Bu kokuyu gidermek için ne yaparsınız?
Temizlerim.
Nasıl? Neyle temizlersiniz?
Valla çorabımı günlük giyerim.
Yok, ayakkabının içerisindeki kokuyu peki?
Neyle temizlemem lazım? Pudrayla temizlerim.
Ya baby pudra ya da kedilerin koku alıcı taşlar var ya.
Ha, koku giderici.
Hı, onu koyarsınız ayakkabılarınıza. Ondan sonra sabahları gene dışarı atıyorsunuz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ay çok şıksınız. Beyaz, kırmızı, harikasınız.
Mersi, mersi.
Türk bayrağı gibi dolaşıyorsunuz ortada.
Sağ olunuz. İyiliğiniz, güzelliğiniz.
Teşekkür ederim. Size bir sorum olacak. Ayakkabılarımıza sinen kokuyu nasıl giderirsiniz? Pratik bir yönteminiz var mı?
Vallahi ayakkabılara sinen kokuyu genelde deri aldığım için o iç, mümkün olduğu kadar iç kısımda deri almaya çalışıyorum ama koku giderici nedir bilemiyorum. Ayakkabılarım koku dermişim. <laughs> Ve onun çözümüyle ilgili hiç de düşünmedim bugüne kadar. İyi bir soru oldu benim için.
Havalandıranlar, limon tuzu koyanlar o delikanlı gibi 2 saatte bir ayakkabımı değiştiririm diyor. Kokmasın diye 2 saatte bir ayakkabısını değiştiriyormuş. Hiçbirine gerek yok. İhtiyacımız olan, hani her derde deva derler ya, mutfağımızda birçok şeye, karbonat. Karbonatı ayakkabımızın içerisine koyuyoruz. İşte bu kadar. Koku falan yok. Bez ayakkabılarımızı giydik. Yağmur yağıyor, yağmura yakalandık. Ne yapacağız? Çok kolay. Bez ayakkabılarımız artık su geçirmeyecek. Nasıl geçirmeyecek? Elimde görmüş olduğunuz mumla. Bu mumu bez ayakkabımızın üzerine sürüyoruz. Hiç korkmayın. Ne renk olursa olsun fark etmez. İsterse yeşil olsun, mavi olsun, siyah olsun. Üzerinde leke kalacak diye düşünmeyin. Ayakkabımızın her tarafını mum sürüyoruz.
Biraz sonra ayakkabımız artık su geçirmeyecek. Eyvah, ayakkabının rengini ne yaptın demeyin bana. Hiçbir şey olmadı, merak etmeyin. Bakın iki renk arasındaki farkı. Biri mumlu, biri mumsuz. Böyle bir renk olacak. Özellikle bez ayakkabınız hani yeşil, mavi, kırmızı ya da siyahsa mumun rengi daha çok belli olacak. Ama biraz sonra yok olacak. Neyle? Fön makinesiyle. İşte buyurun. Renk aynı oldu. Sanki hiç mum sürmemişiz gibi. Peki su geçirecek mi, geçirmeyecek mi? Evet. Şimdi şöyle bir bez koyalım altına. Sağdaki mum sürdüğüm su geçirmeyen ayakkabı. Geçirmeyecek, göreceksiniz. Bu da hiçbir şey sürmediğimiz normal bez ayakkabı. Bakın ıslandı. Şu an dışarıda yağmurdaysak sırılsıklam oldu ayaklarımız. Şimdi mum sürdüğümüz ayakkabıya, yani şimdi su geçirmez ayakkabı yaptık ya, bakalım ne olacak. Bakın suyu nasıl attı üzerinden. Direkt aktı gördüğünüz gibi. Bundaysa şurayı göstereyim. Bezimde burada doğru dürüst bir ıslaklık yok. Çünkü burada direkt içine çektiği için ayakkabı. Ama burada daha çok ıslaklık var. Çünkü üzerinden atıyor mum sayesinde. Önce mumu sürdük, sonra fön makinesiyle kuruttuk. Sonra da suyumuzu döktük. Rahat rahat yağmurlara çıktık. Kirlenmesiyle ilgili bir şey diyemiyorum. Şu anda daha onunla ilgili pratik bir bilgim yok ama en azından su geçirmeyeceğini söyleyebilirim. Ayakkabılarımızın, su geçirmeyen ayakkabılarımız böyle. Gelelim bir de çok sevdiğimiz ayakkabılarımız. Hadi başka bir ayakkabı bölümüne geçelim. Biz kadınlar için ayakkabı aşk diyebiliriz. Çok severiz. Özellikle ben indirim sezonunda böyle çok güzel bir ayakkabı gördüm, beğendim. Biraz da ayağımı sıktı orada. Hiç umursamam, alırım. Çünkü çok beğenmişim. Fiyatı da çok uygun. Vazgeçemem o anda. Ah biraz ayağım sıkıyor diyemem. Eminim birçoğumuzda da bu böyledir. Ya da sıkmasa da alırız. Yeni olan ayakkabılarda mutlaka bir vurma vardır. Bir de biraz kalıbı genişler diye alırız. Bazen genişlemeyebilir. Sonra bu ayakkabılar birazcık başımıza bela olabilir. Ama bunun çok pratik bir yöntemi var. Aslında bunları biraz genişletebiliriz. Siz ne yapıyorsunuz acaba ayağınıza ayakkabı vurunca ya da dar geliyorsa biraz böyle küçük aldıysanız merak ediyorum.
Daralan ayakkabılarınızı, hani böyle dar olan, bazen dar alırız, bazen de ayağımıza vurur. Bir yönteminiz var mı onları böyle biraz genişletmek için?
Yok.
Ne yapıyorsunuz? Ayağınızı vura vura mı?
Atıyorum, vurdum.
Vurunca atıyorsun.
Evet.
Gitti paralar.
<laughs> Gitti paralar.
Çok kalabalık bir grubun arkasındayım. Çok kalabalık bir gruba bakalım hangisine soracağım. Bakalım hangisi kaçacak, hangisi cevap verecek. Şu an kaçıyorlar. Merhaba. Merhaba, size bir sorum olacak ayakkabılarla ilgili. Yani böyle bizim çok hassas noktamız. Ayağınızı vuran bir ayakkabıyı ya da dar gelen bir ayakkabıyı bir açma yönteminiz var mı? Ne yaparsınız ayağınızı vurunca?
Ayakkabıcıya götürürüz <laughs> açtırma işlemi olarak.
Sizin var mı pratik bir yönteminiz?
Buzdolabına koyalım.
Ha, bir dakika, bir saniye. <laughs> Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ay kaç aylık?
8 aylık.
Ay çok az kalmış, bir ay kalmış doğuma. Heyecan var mı?
Var tabii.
Kız erkek?
Kız.
Adı belli mi?
Adı belli. Feride Nur düşünüyoruz.
Feride Nur. Ay inşallah sağlıkla kucağınıza alın.
Teşekkür ederim.
Bir avazda derler ya, bu sizin mi?
Evet.
Ay maşallah ne kadar benziyor yalnız anneye. Gözler falan aynı. Gözler falan aynı. Size bir sorum olacak.
Tabii buyurun.
Evde ayakkabılarınız, hani bazen ayağımıza böyle küçük gelse de ayakkabı alırız ya. Sonradan da ya da vurur. Böyle dar gelen ayakkabılarınızı açma yönteminiz var mı?
Yok, hiç kullanmadık. Öyle bir yöntem.
İşkenceye sokuyorlar genelde. Ayakkabıcılara gönderiyoruz.
İşkence mi? İşkence mi?
Evet. İlk defa duyuyorum. Evet. Öyle açıyorlar. Benim başıma çok gelir çünkü. Genelde büyük numara bulamadığım için 40 numaralı 40,5 yaptırıyorum o şekilde. Evet.
Sizin herhangi bir yönteminiz yok. Bunu mesela evde yapabilseniz hoşunuza gider miydi?
Yani tabii ki. Evde olsa daha iyi olur. Boş boşuna para vermemiş oluruz evde. Bir sistem olsa.
Size bir sorum olacak.
Buyurun.
Dar gelen ayakkabılarınızı bir açma yönteminiz var mı? Ayağınıza vuran ayakkabıları.
Talk pudrası döküyorum. Talk pudrası veya ıslak bez veya buzluğa konmuş ıslak bir bezi içine koyarak açabiliyorum.
Bebe pudrası. Size bir sorum olacak. Ayakkabıyla ilgili çok kısa. Ayakkabınız ayağınıza dar gelirse, öyle küçük aldınız ya da sonradan dar geldi fark etmediniz. Nasıl açarsınız onu evde, bir açma yönteminiz var mı, genişletme?
Genelde kalıp koyuyorum ben. Evet, nemli bir bezle beraber kayıp. Ama zaten dar ayakkabı almamaya özen gösteriyoruz artık.
Sirkeli bez ıslak.
Hı hı.
Tabii onu doldurursun ayakkabının içine.
Tamam, sonra bekletecek miyiz?
Açar. Tabii akşamdan koyarsın veya kalıba sokarsın. Öyle de olur.
Ayağınıza dar gelen bir ayakkabıyı nasıl açarsınız? Bir yönteminiz var mı? Mesela ayakkabı ayağınızı vurdu. Biraz küçük almışsınız, çok beğendiniz. Nasıl açarsınız?
Askerde büyüsün diye üzerine yangın tüpü vuruyorduk. <laughs>
Merhaba, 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 merhaba. Selamımı veririm, geçerim. Öyle biliyorsunuz. Selam veririm, geçerim. Bakın, bakın. Bize bakıp konuşuyorlar şu anda. Mısırını yiyor, bana benimle ilgili konuştu. Afiyet olsun. Hiç ikram etmiyorsun.
İkram edebiliriz. Ayıp ediyorsun ha.
İkram ederim.
Nasılsınız?
İyidir.
Gezmeye mi çıktınız Eminönü? Hava da güzel bugün.
Hava da güzel.
Oh. Niye benimle ilgili konuştunuz biraz önce?
Yo.
Vallahi gördüm.
Dedim gel gel.
Oradan beni...
Dedim gel konuşacağım dedim.
Ha, konuşacağım demiş. İyi. O zaman sorumu sorayım. <clears throat> Ayağımıza dar gelen ayakkabılar olur ya, bazen küçük numara alırız, bazen böyle ya da vurur. Ha, küçük olanları böyle nasıl açarsınız onları evde? Açma yönteminiz var mı?
Aa, açma yöntemimiz yok ki. Ya şeye götüreceksin.
O darlığı.
E nasıl açacaksın ki?
İşte ben de sana soruyorum.
Açamayız ki, anca şeye götüreceğiz.
Belki de açıyoruzdur.
Nasıl açacağız?
İşte ben de sana soruyorum.
E ben de sana soruyorum.
Ben de sana soruyorum.
Nasıl açalım?
Nasıl?
Açamam.
Açamazsın. Öyle ayağını vura vura giyecekmişsin yani.
He.
Ne yapabiliriz?
Soralım kameraya.
Nasıl yapacağız?
Biz kadınlar söz konusu ayakkabıysa pratik çözümlerimiz bitmez. Hadi bakalım bizim pratik çözümümüze geçelim. Bir açık ayakkabı, bir de kapalı ayakkabı var burada. Şimdi eğer açık ayakkabıda bir vurma söz konusuysa şöyle yapıyoruz. Bir bez alıyoruz, nemlendiriyoruz. Yani ıslatıyoruz. İlk başta nemli değil, ıslatıyoruz. Özellikle ön tarafını burayı ıslatıyoruz. Ayakkabının ön kısmını. Sonra bu nemli bezi arka kısmını, özellikle bu ön ve arka önemlidir açık ayakkabıda. Bu şekilde yaylandırıyoruz. 4-5 kere yapsak. Bunu bu şekilde bu koyduğumuz içerisine ıslak nemli bezle bir gün boyunca bekletiyoruz. Bir gün dinlendirdikten sonra ayakkabınızdaki o rahatlamayı fark edeceksiniz.
Eğer ayağımıza küçük gelen ayakkabı kapalıysa bu şekilde, önü yuvarlak. Önce bir tane pamuk yuvarlayıp koyuyoruz içerisine. Çünkü yuvarlaklığının bozulmaması için ön tarafına pamuk koyuyoruz. Pamuğu yerleştirdikten sonra böyle ayakkabıların içinden çıkan kağıtlar vardır biliyorsunuz. Kendiniz de normal kağıtlardan kullanabilirsiniz. İyice ön tarafına doğru sıkıştırıyorsunuz. Yine bez alıyoruz. Bezimizi nemlendiriyoruz. Nemli bezimizi koyduğumuz kağıda doğru iterek, sıkıştırarak ikisini birleştiriyoruz. Bu şekilde bu ayakkabıyı da bir gün dinlenmeye bırakıyoruz açılması için. Ayakkabılarımızı daha rahat kullanabilmek için bir gün beklettikten sonra giymeye başlıyoruz. Bakalım aradaki fark nasıl olacak? Ben denedim. Sizin de denemenizi öneriyorum. Bugün sizin için vereceğim pratik bilgiler böyleydi. Sizden de pratik bilgilerinizi bekliyorum. Yeliz'in Günlüğü @tv360.com.tr adresinden bana ulaşabilirsiniz. Gündelik hayat şakaya gelmez. Hoşça kalın.